Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere joystick kullanarak servo motor kontrolünün yapımını göstereceğim. Başlayalım. İlk olarak servo motorumuzun bağlantısını yapıyoruz. Servo motorumuzun üç adet giriş pini bulunmaktadır. Bunları bağlayalım. Baştaki kahverengi olan kablomuz G N D'ye gönderiyorum. Daha sonra ortada bulunan kırmızı kablo beş volta gönderiyoruz. En baştaki sarı kablomuz ise pin değerine gönderelim. Bunu dördüncü pine gönderiyorum. Bu şekilde bağlantısını yaptık. Şimdi joystick'imizin bağlantısına bakalım. Joystick'lerinde beş adet giriş pini bulunmaktadır. Bunlardan en baştaki kahverengi olanı G N D'ye gönderiyorum. Daha sonra yanında beş volt girişi bulunuyor. Bu kırmızı kabloyu beş volta gönderiyorum. Burada V R X ve V R Y pinleri bulunmakta. Bunları da taşıyalım. Ben burada servo motoru yüz seksen derece hareket ettiği için sadece V X'i kullanmak istiyorum. V X'i için de A sıfır pinine gönderiyoruz. Diğer V Y'yi göndermiyorum çünkü servo motorumuz sıfır ile yüz seksen derece arasında hareket sağladığı için ben burada sadece V R X'i kullandım. Ee, bir de switch butonunu kullanalım. Switch butonuna bastığımızda da servo motor sürekli hareket etmesini istiyorum. Bunun için de yeşil kabloyu burada beşinci pine gönderiyorum. Bu şekilde bağlantısını gerçekleştirdik. Şimdi kod kısmına geçelim.
Evet, kod kısmına geçtik. İlk olarak burada servo motorumuzun kütüphanesini buraya eklememiz gerekiyor. Burada taslak diyorum. Library ekle. Burada servo kütüphanesini ekleyelim. Eklendi. Şimdi alt satıra geçelim. Servomuza bir isim tanımlamamız gerekiyor. Servo. Servoma servo ismi veriyorum. Noktalı virgül. Bu şekilde tanımladık. Şimdi void loop kısmına, void setup kısmına gelelim. Burada pin değerlerini tanımlamamız gerekiyor. Pin mode diyorum. Parantez içerisinde ben burada hangi koordinatlarda hareket etmesi istemiştim? X koordinatlarında hareket etmesi istemiştim. O yüzden A sıfır pinine bağlamıştım. A sıfır input diyorum.
Joystick'imizi bağladık. Daha sonra pin mode diyelim. Parantez içerisinde switch butonumu da kaçıncı pine bağlamıştım? beşinci pine bağladım. beşinci pin input alt tire pull up parantezi kapat, noktalı virgül. Bu şekilde tanımladık. Şimdi servo motorumun bağlantı yaptığım ucu tanımlayalım. Servo nokta attach parantez içinde servo motorumu da dördüncü pine bağlamıştım. dört yazıyoruz. Bu şekilde tanımladık. Şimdi void loop kısmına gelelim. Kodlarımızı burada çalıştıracağız. Int diyorum. Ben x e, koordinatına bağladığım için x diyorum. Eşittir analog read parantez içerisinde kaçıncı pinimizde A sıfır pini. Bu şekilde tanımladık. Şimdi e, joystick'in buton komutunu gireceğiz. Int diyorum. Buton eşittir digital read parantez içerisinde benim buton switch'imi de beşinci pin olarak tanımladım. beş yazıyoruz. Bu şekilde tanımlama, e, tanımlamalarımızı yaptık. Şimdi bizim e, servo motorumuz sıfır ile yüz seksen derece arasında hareket etmekteydi. Bunu joystick ile bağlantı haline getireceğim. Int diyorum. Değerleri değer eşittir map parantez içerisinde x değişkenim sıfır ile bin yirmi üç arasında değer alıyordu. Ben bunu sıfır ile yüz seksen derece arasında hareket ettirmesini istiyorum. Bu şekilde tanımladık. Şimdi bunu da neye yazdıracağız? Servo motoruma yazdıracağım. Servo nokta write parantez içerisinde değerleri bu şekilde hareket ettirsin. Yani bu, buradaki kodumuzun amacı joystick'imiz sıfır ile bin yirmi üç arasında değer almaktaydı. Benim servo motorum da sıfır ile yüz seksen derece arasında açıyla dönmekteydi. Demek ki benim servo motorum da buna göre ayarlanmış oldu. Alta geçiyorum. Ben ne demiştim? Switch butonuna bastığı zaman servo motorum da sürekli hareket haline geçmesini istiyorum. Bunun için de if diyorum. Eğer parantez içerisinde buton değişkenim eşittir. Şu alt kısma yazalım. Buton değişkeni eşittir. Ee, biz butona bastığımız zaman sıfır değeri göstermekteydi. Butondan elimizi çektiğimizde bir değerini gösteriyordu. O yüzden butona bastığımda sıfır olduğu zaman ne değerleri yazmasını istiyorum onu yapalım. Servo nokta write parantez içerisinde yüz seksen derece hareket ettirsin. Bunu da delay diyelim. beş yüz milisaniyede yapsın. Daha sonra servo diyorum nokta write parantez içerisinde sıfır dereceye getirsin. Bunu da delay yine beş yüz milisaniyede yapsın. Yani ben butona bastığım zaman servo motorum yüz seksen ile sıfır derece arasında sürekli hareket halinde olmasını istiyorum. Bunu da bu şekilde yapsın. Evet, yükleme işlemini gerçekleştirelim. Hata verdi. Şurada büyük harfle tanımlamışız. Biz servomuzu küçük harf servo ile tanımlamıştık. Tekrardan yükleme işlemi sağlayalım. Yüklendi. Şimdi devremize bakalım.
Evet, şimdi devremizi inceleyelim. Şu anda hareket halinde değil. Joystick'imi sağa sola hareket ettirdiğim zaman servo motorum hareket etmekte. Sağa çektiğim zaman servo motorum sağa gidiyor. Sola çektiğimde sola gidiyor. Bıraktığımda ortada sabit kalıyor. Bu şekilde. Şimdi üstteki switch butonuna bastığımız zaman servo motorumuz sürekli hareket halinde olacak. Basalım. Bu şekilde butondan elimi çektim ve tekrardan eski konumuna geldi. Joystick ile servo motorun kontrolü bu şekildedir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.